Oyun Hastaları kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Salih. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ve yanımda Nurullah var. Hoş geldin Nurullah. Ee, bugün yine <laughs> zaten her zamanki gibi fazla video çek, fazla şey yapmayacağız. O zaman e, bu arada Brawl Stars oynayan kişi, kişiler varsa, yani arkadaşlar varsa M N Hastaları Kulübü'ne gelip bizle beraber oynayabilirler ve arkadaşlık, arkadaş ekleyebilirler bizi. Ee, bu arada gelen ya bu hafta şey gelen herkes kıdemli oluyor. Onun dışında o zaman başlayalım biz. Şunu savaş topu açıyorum. Ben savaş topu aç. <laughs> Hazır. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da istediğiniz oyunu yazın. Ve daha fazla video, daha fazla video gelmesini istiyorsanız la, bol bol like atın. Ki bize Nurullah, Nurullah istediğinizi anlayalım ve ner nereye atıyorsun ya? Hop Matrix oldum, bu ne? <laughs> Öldüm ya. Geliyorlar Nurullah. Dikkat. Lan. Dikkat. Kapının önünde. Allah. Allah. Tamam, teşekkürler ya. Sen bir önümü aç. Allah. Ya buraya dakika şuraya at. Attım. Piper. Piper. Ultini at ultini. Lan Piper. Attım ultisini. Dikkat. Mayın hala var. Uf. Abi ya orada top bana gelseydi ultimle topu kaleye atacaktım ya. Pit, top bana atın, tamam mı? Geldim zaten. Pist, pist. Ananın arkandayım. Ya bunu en başta niye atmadın? O mayın beni bozdu ya. Abi ya. Çok kötü oldu bu. Ben bu haritada niye bulaldıysam. Pist, pist, pist. Abi ben ben adama gittim, top bana geldi ya. Ultim de olmamış.
Abi. Abi ya. Atamadım. Şuna seçsem. Hadi Pem'e alacağım ben. Arkadaşlar videoda sorun çıktı. Bir video durdurayım. Sonra hallettikten sonra geri geleceğiz. Arkadaşlar Nurullah'ın şey sesinde sorun çıktı. Yani Discord'da. O yüzden ikimiz şey yani tek başıma şey yapacağım. Fakat oynamaya devam ediyor. Ee, Açebi. Bana şuraya çek. Çek. Allah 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 gelmeyin lan. Top bende. Top bende çok güzel. Abi tahmin etmiştim. Ya şu gıcık oldum ben şu Nita'nın aksesuarına ya. Lan. Şuraya salayım ben. Sen de sen de çok oldun artık. Nurla at Nurla. Lan. Attım ama ya. Lan bir de şey Tara ne yapıyorsun? Adam at şunu ya. Top gel buraya top. Lan şunlara bak. Dikkat.
Nurullah çok kötü bir şey yaptın orada işte. Neyse yine değil. Lan bu ne? Allah Allah. Allah. At. Nurullah ne yapıyorsun? Ya Nurullah ne yapıyorsun ama ya? Pas at işte. Al işte bravo Nurullah. Lan vur şunları. Hadi hadi on beş saniye var, on saniye var hadi. Çabuk çabuk çabuk. Lan nasıl tutuyor bu? Ya al işte ya. Kaç tane pozisyon kaçırdık. Ne yapsam? Brock alacağım. Arkadaşlar bu son tur. Ee, arkadaşlar buradan hem bizim kanal hem de Nurullah kanalı yani M N Gaming kanalına abone olup like atma, atmayı unutmayın. Ve Nurullah'dan daha fazla video gelmesini istiyorsanız da kanala abone olun diyecektim de like atarsanız anlarız biz de. Pas at pas at. Ya bize pas atma. Nurullah ne yapıyorsun ya? Lan nasıl değmedi ona? Vur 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 vur. Al işte.
Uf, korktum bir an. Hayır, internet gitti. Hayır. Abi. Arkadaşlar internetimde bir sıkıntı çıktı. O yüzden yani tur oynayamadık. O yüzden arkadaşlar ka- e, yorumlara istediğiniz oyunu yazın. Ki biz de istediğiniz oyunları yazın ve Nurullah'la daha çok videonun gelmesini istiyorsanız da like atın. Bir sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay.